Anne!
Ne olursa olsun ona hep güvenmeye devam et. Onun elini bırakma. Arkasında dur.
Bunu niye söylüyorsunuz şimdi?
Biliyorsun hayat işte belli olmuyor. Fazla zamanım kalmadı. Vakit varken söylemek istedim.
Anne!
Alya. Her zaman kalbinin sesini dinle olur mu kızım? İçimden gel. Gelecekte de bir milim şaşmasın. Ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın.
Ulan bu alboralar başımıza bela oldu yahu. Öldürsen bir ihtimal, öldürmesen bir ihtimal. Cihan'ın işini dışarıda anca sen bitirirsin Şahin.
Ona hep güvenmeye devam et. Kızımın elini bırakma. Ve bana bir söz ver.
Söz.
Alya. Bu çocuk Cihan'ın çocuğu. Yani Cihan'ın veliahtını karnımda taşıyorum.
Seni de asla yalnız bırakmayacağım Alya. Ben her zaman yanında bir nefes kadar yakınında olacağım. Sana söz.
Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir Alya'nın sabrı tükenmek üzere. Alya'nın annesi Fikriye'nin hikayedeki rolü ise sona yaklaşmaktadır. Çekimlerin mezarlıkta yapılması ve ortaya çıkan sızıntılara göre Fikriye karakterine veda edeceğimiz bölüm çok yakın. Bu duygusal vedanın Alya'nın karakter gelişimini nasıl etkileyeceğini izleyip göreceğiz. Abone ol. Abone ol, abone ol. Güle güle. Güle güle.